Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş yedinci kuruluş yıl dönümü Dikili Atatürk Meydanı'nda törenle kutlandı. Dikili Emniyet Müdürü Mahmut Deniz Atatürk Meydanı'na çelenk koydu. Daha sonra günün anlam ve önemini belirten konuşmalar yapıldı. Buradan Emniyet Müdürlüğü'ne tebriklerin kabulüne geçildi.
Herkesin çok mutlu olması bize yeter, bize yeter. Gözlerin Sayın Müdürüm, değerli meslektaşlarım ve çok kıymetli emekli mensuplarımız. Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş yedinci Kuruluş Yıl Dönümü kutlama törenine hoş geldiniz. Tören programını arz ediyorum. İlçe Emniyet Müdürümüzün Atatürk Anıtı'na çelenk sunumu, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, İlçe Emniyet Müdürlüğümüz adına Komiser Yardımcısı Arif Altundemir'in günün anlam ve önemini belirtir konuşmaları, şimdi sizleri Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve şehitlerimiz için saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Rahat, hazır ol, dikkat!
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Savcım, Sayın İlçe Emniyet Müdürüm, Emniyet Teşkilatı'nın şan ve şerefle hizmet vermiş emniyet mensupları, sevgili meslektaşlarım, değerli konuklar. Bugün ülke ve millet bütünlüğüne, Cumhuriyet'e yönelik her türlü tehdit ve tehlikeye karşı Atatürk ilke ve inkılapları doğrultusunda kuruluşundan bugüne yılmadan, usanmadan mücadele eden Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş yedinci kuruluş yıl dönümünü sizlerle birlikte kutlamaktan büyük onur ve gurur duyuyoruz.
Kuruluşundan günümüze kadar gelişmeler gösteren teşkilatımız, bugün en modern eğitim ve öğretim kurumlarında yetişmiş personeli, modern silah ve haberleşme araçları, aynı zamanda çağın gerektirdiği tüm teknik imkanlarla milletimizin hizmetindedir.
Yavrum.
Emekli Başkomiser Kemal.
Mahmut Komiser ben. Mahmut Komiser ben de. Merhabalar, hoş geldiniz.
Gençler.
Sağ olun.
Güzel odanız yani. Ee, denizin içi gibi maşallah. Dört tarafı, şey, üç tarafı da.
En büyüsünün hediyesi oldu biraz. Kendisi yaşayamadı, şey yapamadı, fazla oturamadı ama. Yani teşkilata bir şey oldu, hediyesi oldu.
Evet.
Zeki Bey'in kulakları çınlasın.
Ya Zeki Bey evet. O da çok uğraştı burada. Asıl o, o- onun zamanında bitti burası.
Onun zamanında bitti.
Emniyetin yazısını da aldım.